Ben bir kere Maraş otu yuttum. Bir tane Maraşlı arkadaş var askerde. Abu dilinin altına bir şey koyuyor. Sarıyor koyuyor. Oğlum bu ne? Ama ya dedi ben sigara dedi içmiyorum dedi. Ben dedi Maraş otu atıyorum dedi. Maraş otu ne dedim ya? Bak dedi sana dedi bir tane vereceğim dedi Maraş otu. Burana koyacaksın dedi. Ulan dedim nasıl olur? Bir merak sardı. Koy dedim yap bakayım bir. Ağzıma ver benim bakayım dedim. Neyse Maraşlı çıkardı sardı bir güzel benim ağzıma verdi abi. Koydum sonra Maraşlı'yı komutan çağırdı. Maraşlı gitti. Maraşlı bana demedi ki bunu yutma mutma bilmem ne diye. Tükürecekmişim ben ne bileyim. Ondan sonra benim de ağzımda böyle o sardığı çarşaf dağıldı falan böyle. Ağzım mağazım uyuştu bir acayip oldu. Ben de böyle parçaları yutuyorum ufak ufak yani. Ulan beni bir mide bulantısı tuttu. Örüyorum bir şey gelmiyor. Renk oldu bembeyaz. Tansiyon pul pul her taraf. Olacak gibi değil. Dedim komutana dedim komutanım dedim ben dedim galiba dedim yediğim bir şeyden zehirlendim. Satmadım da Maraşlı'yı. Attılar beni hastaneye. Doktor diyor ki ne içtin diyor sen diyor. Koca askeriyede bir tek sen böyle olmuşsun. Ne oldu? Dedim hocam dedim. Komutanıma söylemeyin dedim. Bizim dedim askerde bir tane Maraşlı var. Bana yutmamam gerektiğini söylemedi dedim. Yuttum dedim Maraş otunu. Bir bastı kahkahayı. Tamam dedi. Neyse gelebilirsiniz dedi komutanım dedi. Doktor. Komutan geldi <laughs> içeri. Ne olmuş dedi hayırdır falan filan. Ya dedi çocuk dedi ceryanda kalmış galiba dedi. Biraz üşütmüş. İlaç milaç verdi gönderdi. 2 günde yattım. Gelmiş bana ben komutanla beraber askeriyeye gelmişim. Koğuştayım uzanıyorum. Çavuş sen onu yuttun herhalde he ele. Onu yutma hacım. Onu yuttun mu zehirler adamı. Tabii onu tükürücün. Dedim ya bu şimdi mi söylenir? Öyle geçiştirdik mevzuyu yani.